Onları bana atmanız lazım ama.
Ben bunu çekerim.
Hepsini atacağım.
Şu an yanımızda duruyor.
Evet arkadaşlar, saat gece 2, 2:30. Biz hala arabayı nasıl park edeceğimizi çözmeye çalışıyoruz. Açı susuz. Şimdi Batu ile Burcu'yu otele bıraktık, hostele bıraktık.
Vallahi ya.
Biz de şey yapacağız. Ay, park edeceğiz inşallah arabayı. Hiç ücretsiz otopark yokmuş. O yüzden mecburen ücretli otoparka yapıp bırakacağız. Öyle.
Solda. Arkadaşlar yemek yerken aklıma geldi, video patlatayım dedim.
Vlog çekeyim.
Miami'de Colony Otel'in hemen sağındayız. Pankek yiyoruz. YouTube videolarımı çok boomer şekilde çekiyorum.
Olması gereken. Daha samimi gözüküyor ya. Daha güzel.
Evet, samimi demişler zaten, sevmişler beni. Colony Otel şu anda yanımızda. Şurada Tony Montana oturuyor. Ortam bu şekilde. Falan oluyorsa elinle çek zaten ya. Dodge'a binmiş olsak arkayı istemezdiniz.
0.50 kuruş dolar yazdı bu yol için. Sağa doğru geç.
Aa öyle mi?
Evet, geç sağa.
0.50 kuruş dolar. Çabuk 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 selam veriyorsunuz YouTube videosunu.
Merhabalar.
Arkadaşlar Miami'nin hepsini çekmedik ya.
Of, çok şey yaptık, hiçbirini çekmedik Atakan. Benim de yarım çekiyorsun ya, şu kadar bir şey demiyorum.
Tesla bayisi var. Dur bakayım göstereyim size. Tesla. Hiç girmedik içine. Bir anda zengin gibi takılıp girsek mi acaba? Model S istiyorum falan deyip.
Ben araba sürmek istiyorum, hadi.
Tamam yapalım.
Polis var. Benim polis radarı gibi.
Olsun. Miami'nin ikinci günündeyiz bugün.
Beni çekerken aşağı yürü.
<laughs> Unutuyorum hep ya. Hep aynı muhabbet oluyor.
Lütfen sen.
Tamam düzelttim ben onu. Miami'nin ikinci günündeyiz arkadaşlar. Gezmekten inan hiç şey çekesimiz gelmiyor. Video video. Aklıma gelmiyor daha doğrusu. Çekesimiz gelmiyor değil de.
Hadi.
O an kendi gözüme görmek daha iyi gelir.
Şu an Design District mi demiştin?
Design District.
Güzel.
Design District diye bir yere gelmişiz.
İstanbul'daki Etiler'in aynısı bu arada. Birebir.
Ben tuvaletteydim bir saattir. Onlar fotoğraf çekiyor.
Benim saçım şu an niye böyle ya?
Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Bir valiz maliz alacağız. Ondan sonra başka ne yapacağız?
Saçım arabadaki rüzgar ve nemden dolayı böyle oldu. Kardeşim diyor ki saçın ıslandı mı, yandı mı ya?
Kaykaydan düştü gerizekalı. Buralar çok bayağı şey duruyor, lüks duruyor. Ki lüks zaten.
3 saat.
Şurada yukarıda şeyler var arkadaşlar.
Kahvaltı yaptık, onu söyledim mi? Türk kahvaltısı.
Burada şeyler var. Mustang'leri böyle sıralamışlar eski model ama şey oyuncak tabii. Türk kahvaltısı mı yaptık?
Türk kahvaltısı yaptık. Türk restoranına girdik. Michelin yıldızlıymış zaten. Çok güzeldi. Sahibi de çok tatlı. Kesinlikle Miami'ye gelirseniz gidin. Miami'ye yolunuz düşerse gidin.
Ne için şaşırttınız mı? Bir şey yaptınız mı?
Hayır ya, birebir böyle bir video yorum vardı. Miami'ye yolunuz düşerse gidin diyordu. O da dedi ki evet evet mutlaka yolunuz düşer Miami'ye.
Miami'ye yolumuz <laughs>
Aynı böyle bir şey vardı.
şey El Turco.
El Turco'ya gidin. İsmini söylemeyi unuttuk. El Turco. Yüzümü çok kötü
Miami Design District sokağında El Turco diye bir restoran.
El Turco.
Orada güzel bir simit, çay, kahvaltı yaptık.
Kahvaltısı. İkramlar çok güzel. Her şey çok güzel ve çok pahalı değil yani.
Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Bir valiz patlatıp oradan Colonial Otel'e doğru kayacağız.
Bir de foto patlatacağız akşam üstüne.
Değil mi? Oğlum sıcak bastı bir anda. Hadi hızlıca gidelim ya. Kim almışlar? Arabayı çekmemişler. Çok şanslıyız o yüzden arkadaşlar.
Ve gölgeden. Şimdi ben gitmiş arabalar çıktılar. Ver kamerayı bana.
Arabaya bineceğim kardeşim.
Ha?
Ne işle meşgulsünüz pardon?
Bence gayet güzel gidiyor.
Kızım bak.
Evet arkadaşlar, şimdi bir alışveriş merkezine geldik. Küba restoranındayız. Konuşamadım.
Küba restoranına girdik.
Dur.
Öyle şu an aslında sushici de vardı yanında ama buraya geldik yemeğe.
Ben sushi yemiyorum.
Şu sol taraf da güzeldi.
Orası daha çok böyle bar gibi bir yerde. Böyle yani.
Sandviç burger var. Gerekiyordu. AVM'ye girerken sizin arkadan çekmeniz falan gerekiyor. Her detay.
Açtın mı?
Açtım. Duyuyorlar mı şu an?
Şey. <laughs> Onu sonradan çekip eklersin öne. Mantıken kimse bilmiyor.
Geriye başa çekeceğim. Burası Miami'de neresi? Hangi AVM?
<laughs> Şöyle.
Brixel, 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 Brixel. Bilmiyorum, okunuşunu bilmiyoruz.
Brixel. Brixel diye bir AVM'ye geldik arkadaşlar. Arabayı park ettik. Şimdi iPhone alacaklar.
Ama çok teknolojik bir yere benziyor. Girdiğimizde böyle sanki farklı bir evren gibi AVM'nin içi.
Evet.
Sıkıntı kardeşim. <laughs>
<laughs>
Bakalım değişik bir şeyler aldık, deneyeceğiz şimdi.
Kamerayı silsene.
Neyi?
Kamerayı.
Kameram silinmiş her şey var.
Yok, bu senin koruma camın pisleşmiş bence.
iPhone 17 al diye bağırıyor.
Hayır.
Şimdi dün akşam bir şey vardı.
Ya dün var ya arabayı aldık sonra Bekir o kadar kötü bir açıdan çekiyorsun ki şu anda görüyorum.
Şu an çekme beni. Uzak. Tamam.
Onları çekme.
Dün aldık arabayı ve hani herkes o kadar yorgun olmasına, aç olmasına rağmen şeyiz. O kadar büyülendik ki kimse hiçbir şey hissetmedi.
Değil mi? Bir heyecan oluyor.
Ben çıkmıyorum.
Kimse hiçbir şey hissetmedi yani. O yüzden gece 3'e kadar falan mı dolaştık?
Arabanın ilk bir heyecanına kapıldık.
Böyle bayağı bir dolaştık gece.
Biz gece 2'ye kadar dolaştık ya.
Gece 2'ye kadar dolaştık.
Bir de o kadar yorgunluğa rağmen dolaştık.
Thanks so much. Bir 5 dolar daha ya. Şimdi kaldığımız yeri falan fistan arabayla girerken göstereceğim hepsini size.
Ne?
Şu an göstereceğim yani. Evet, ilk yemeklerimiz geldi.
Ben geleneksel bir tane Küba yemeği söyledim. Adını unuttum ne olduğunu ama Türk yemeğine de biraz benziyormuş. Burada et var böyle. Burada pilav var.
Sana kuş koymuşlar, sana her bir şey söylememişim.
Bu da fasulye gibi bir şey ama siyah fasulye.
Bu ne lan?
Bu da kıyma.
Aa, etli metli bir şeyler, evet.
Kıyma bu direkt.
Seninki en doyurucusu.
Evet.
Şuna bak.
Size patates vermişler bir tek. Salata geldi bana. Yanına böyle değişik bir Küba eti patatesi geldi.
Sen beğendin mi?
Size ne? Angus burger.
Angus Burger. Amerika'da tek yediğim yemek hamburger.
Fasulye yiyorum şu an. Çok mutluyum fasulye yiyeceğim.
Garanti lezzeti o. Şimdi Apple Store'a geldik. Bir iPhone 17 bakacağız.
Ay.
Aldık. Şu an çok mutluyum. iPhone aldım.
Senin para böyle yenir.
Para böyle bir şey işte. Basıyorsun.
At telefonu aşağı böyle.
Para böyle yenir.
Kazandığımız paralar.
Survivor'da yarışmacılar bir gününe gidiyor ya böyle ödül kasası.
Evet.
Evet.
Aynen.
Evet. O hiç aklıma
Şimdi
Ama biz kendi emeğimizle
gelmemiş.
Victoria's Secret'ten parfümümüzü aldık.
geldik. Bize kimse hediye
Ben iPad'e kalem aldım. Şu an gidiyoruz.
Of, çok mutluyum şu an. Dopamin, dopamin, dopamin.
Ben de.
Hep şöyle. Maça çıkıyormuş gibi role giriyor ya.
Baseball player. Burada kalsak nasıl olur acaba böyle? <laughs> Messi var, oynuyor şu an. Nerede acaba? Arkadaşlar Messi'nin maçına geldik. YouTube videosu başlatmayı unutmuşum. Ne düşünüyorsun?
Şu an çok mutluyum gerçekten. Futbolu takip etmeyen biri olarak buradaki coşku çok güzel. Atakan için bir sürü legal, illegal yollardan geçtik, buraya geldik.
Çok kötü. Onu da söyleyeyim. İllegal şeyler yaptık. Batu ile Berna fotoğraf çekiniyor. Messi oradayken. Uygun şekilde çekeyim. Evet, burada. Arkasındakini çözemedim ne olduğunu hala. Şu anda Chicago 3, Messi 2.
Atakan.
Oğlum önümde önümde. Kafayı yiyeceğim ya. Bir gol daha geliyor. Fırtına üyesi bak.
Şu an Messi ile aynı karedesin.
Bak iyi izle.
Burada Messi var.
Depaul onu atıyor.
Burada Atakan var.
Yine güzel oynuyor. 3-3. 25 dakikada var ya, iki tane bile atar. İki tane.
Ünlü futbol yorumcusu Atakan yorumlarını yapıyor şu an. En az iki tane daha bekleniyormuş.
Hayır, iki takım gol atarlar, birini Messi atar. Bak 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 bak. Tuttu onu.
Aa! Biraz drama queen kendisi, yere atıyor bazen ama
Bilerek yaptı ibne.
bilerek yaptım.
<laughs>
Bir de kimse umursamayınca
Bunlar güzel.
Messi ile yine aynı karedesin şu an.
Nasıl çekeceğim beni? Fotoğraf mı çekilsem acaba? Messi kullanıyor.
Şu an Messi mi kullanıyor?
Evet.
Puanı arıyor.
Messi atmadı ama onun asistiyle atıldı.
Ay be.
Oo, çok az kalmıştı. Çok az kaldı.
Hangi kale Messi'nin?
Bak bak. Karşı taraf onların. Bak. <laughs>
Yarın Zafer'im ne yapıyor?
Herkes nasıl bitkin ama.
Okyanusa girmek üzereyiz az sonra. Miami sahil ilk görüşlerinizi alayım. Burcu.
Çok güzel her şey. Şu an şok oldum.
Direkt okyanusa giriş işi yapıyorum arkadaşlar.
Her şey çok iyi. Çok çok güzel.
Evet, Batu çıkartıyor ayakkabıları.
Ben de çıkarttım.
Yeter. Ondan sonra ayakkabı yok.
Karşımızda GTA 6'daki bina var. Miami sahildeyiz. 17 Pro lava mı çekiyorsun anlamadım
17 Pro senin yok mu?
ben. Allah Allah.
Ben de senin.
Aa, benim sırası bende bugün ya.
Aa, beni tut.
Denk gelmişsinizdir. Burada kiminle karşılaştık?
Bunu asansörde yapıyorum ama sürekli kat değiştiriyoruz şu an.
<laughs> Asansörde fark ettik.
Nasıl geçti bize? Yapma yapma yapma.
Oğlum o neymiş öyle? <laughs> Bak gidelim yanına hadi.
Hayır dur dur dur. Çok hızlanma, çok hızlanma. Geliyor.
Şununla yarıştı. Atakan bununla yarıştı az önce.
Atakan, sen bunu nasıl sürüyorsun?
Değilmiş.
Atakan az önce şununla yarıştı.
Abi yarıştım demeyelim ona, artistlik olur adama.
Çok iyiydi.
<laughs> Yani yanına gidebildik.
Adamı gaza getirdi. Adam coştu yani.
Polis var arkamızda.
Aa, arkada polis var.
Her zamanki gibi normal gidelim. Neredeyiz şu an arkadaşlar?
Miami'de son gecemiz. Falan
Colony Otel'in önünde son gecemiz. Ya videoda tam çekemedim de. Gördünüz. Arkamda Colony Otel var. Tony Montana'nın arabasını kapatmışlar tam orada. Onunla şey yapamadık ama sabah çekindim ben fotoğraf Allah'tan. Haydi gidelim. Dikkat.
Dikkat.
Gidelim. Arkamda araba var.
Geliyor fotoğraflar.
Kolonide geziyoruz şu an o sokaklarda. O Miami sahile gidip o meşhur videoyu çekmek gerekiyor Colony Otel'in önünde. Bakalım.
Work and Travel anlayışı burasıymış. Bizim gibi Ceyvan'mış.
Şu an Colony Otel'in içindeyiz arkadaşlar.
11 dolar.
Kahvaltı yapabiliriz burada. <laughs> Yapalım mı Koloni'de?
Ne var ki?
Her zaman iyidir. Colony Otel'de yapsak güzel olur aslında. Ne diyorsunuz?
Aa, Montana'nın breakfast.
Yeah, nice to meet you, man. I'll see you next year. Oh, you're playing from that? Yeah, not
Son saniyelerimiz arabayla. Ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel.
Şu an çok güzel ama çok garip.
Çok, çok ayrılmak istemiyorum.
Bu arabayı bırakacağız. Çok garip bu arabayı bırakacağız.
Arkadaşlar Miami tatilimizin sonuna geldik. <laughs> Bayağı aşırı
Aa, şey başı ve sonu gibi oldu sadece.
Şu an şey mi, video mu?
aşırı detaylı bir vlogtu değil mi? <laughs> Çok detaylı.
Çok detay. Çok şey yaşadık, çok güzeldi ama video kaydını almadık.
Çok şey.
Gidiş var.
Yaşadığımızın şeyi kanıtı gibi.
Miami'ye vardık ama devamı yok. Dönüş. <laughs> Yani bizim travel şey gibi oldu yani. Mustang and Travel gibi oldu.
Zaten Atakan'ın bütün storyler Mustang. Yani kendisi asla yok. Sadece bir kere paylaştı kendisini. O da hani kanıtlamak için ben gerçekten yaşıyorum bunları diye.
<laughs>
O kadar. Yani
Video çekmek ara sıra şey yapıyor.
aklımıza gelmiyor
Aklımıza gelmiyor.
O an anı yaşamak için çekmek istemiyoruz. Ama güzeldi.
Şimdi gidiyoruz şöyle Best Buy'a bir kulaklık mulaklık alacağız. Uçak öncesi. Yo yo hepiniz konuşun. Tam tersi öyle daha iyi oluyor. Dodge. Şunu istiyordum kiralamak. Ama şu an daha iyi oldu bu. Üstü müstü açılmıyor onun ha. Ama onun karizması çok ayrı benim gözümde.
Yapacak bir şey yok.
Rolls Royce Cullinan. Slash double double coffee please diyor ya. <laughs> İlk defa drive thru yaptık.
Hı hı.
Hı hı.
Sonlarda.
Şimdi ülkede park sorunu ve yemek sorunu var. Bu iki sorun var Amerika'da.
Ve erken kapanma sorunu var.
Pasifik diyoruz.
Hı hı.
Batu konu nerelere geldi lan? Her istediğimiz nasıl tıkır tıkır işleyecek? Hem üçümüz vize nasıl alacağız diyorduk. Aldık, geldik.
Hmm.
Miami'de izledim. En imkansız Miami'ydi. Messi'ydi. En mutlu olduğunuz günün bir spesifik günü var mı? Şu gün en mutlu günümdü dediniz. Yoksa?
Daha birinci gün değil mi daha?
Hayatınız boyunca mı?
Evet, net bir gün, net bir olay.
Ha.
Şeyler geliyor. Belli başlı kişilere bazı anlar geliyor. Yani direkt spesifik böyle şu an çok mutluydum gelmiyor.
Hı. Dönem değil, direkt bir...
Dönem değil. Hayır, mesela biriyle bir şey geliyor.
Amerika'ya geldiğin gün değil yani senin, değil mi?
Hayır diyor.
En mutlu olduğum gün mü?
Hı hı.
Aklıma gelmiyor ya. En böyle
Böyle değil zor. Senin ne? Atakan?
Benim 13 Kasım 2023 motor aldığım gün.
niye yarıda kestim?
Bir o bir numara. Dodge geldi. Bakın gri. Nasıl?
Motor seslerinden öyle bir anlaman şaka mı?
Nasıl görüyorsunuz?
Çok güzel.
Hayır, grisi o kadar güzel değil.
O da çok güzel.
Ben almış olsam mesela geldim İzmir'de mesela Eskişehir'den gezeceğiz onunla.
Bence siyah çok iyi. Griyle.
Hmm. Bozacak mı sizi?
Niye siyahını almadın dedim. Ama bozmaz tabii ki, binerim. Tofaş'ta gelsen de binerim. Yapacak bir şey yok yani. Hoca YouTube kanalına ekleyecek mi? YouTube videosu da.
Hı? Bunları mı?
Hı hı.
Bu kapanış videosu olur.
Hı hı.
Miami Vlog 1'in sonu olur.
İlk gün çektiğim videonun.
2 de bu şey oldu herhalde. 2 ne oluyor? Messi'yi gördüğüm bu hepsi birleşik. Miami'nin travel kısmı. Work and Travel'ın travel kısmı en mutlu olduğum gün oldu.
Yaparsın onu ya. Hmm.
Evet, içine dahil olmuş oldunuz yani.
Mustang kullandım ki.
Bunu dahil ediyorum kesinlikle. Zaten ben araba delisi olarak bunun altında bu var şu an.
Ki benim bir şey değil mi? Benim de mutluluk oranımı ben de evet, benim de. Ya ben hiç kendi arabamı böyle dışarıda sürmemiş biri olaraktan şu arabaya sahip olmamız bile beni dehşet şey yaptı yani.
Ağzım yandı. Çok acıymış burada.